Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babül bugati. Bagiler e, bahsi. Bugat, bagi kelimesinin e, cemisi. Bega yebgi. Tabi e, sınırları aşmak, haddi tecavüz etmek. Efendim ya da e, bir başka manada da bagi e, talep manasına da geliyor. Mesela Araplar konuşurken eş tebgı diyor mesela. Eş tebgı. Ne istiyorsun? Eş tebgı. Eyyü şeyin tebgı manasına. Eş tebgı diye söylüyor. O da talep manasına. Mesela e, bagaytü keza, şöyle şöyle şeyler istedim. Taleptu hu demek manası. Evet. Ya da işte e, ayette de geçiyor. Ma kunna nebgî fertedde ala âthârihima kasasa. Yani talep etmediğimiz, talep etmemiştik manası. Sonra örfte e, örfü e, örfü adette nereye nerede meşhurlaştı? Efendim e, bağ bir yerde zulüm, haksızlık. Mesela ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagi. Bak orada da zulüm. Değil mi? İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Buraya kadar emredilenler. Ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagi. Haksızlık, her türlü zulüm. Sonra burada meşhurlaşmış. Bagi. Ehli bagi. Şimdi burada ehli bagi de bugat meşru bir İslam devletine karşı çıkan eşkıya takımı demek. Bu birkaç kişi olur, grup olur, belki kalabalık olur ama meşru İslam devletine karşı çıkan e, eşkıya grubuna bagiler grubu deniyor. Tabi bunlara karşı mücadele etmek e, İslam'da farz kılınmış. Evet. Peki e, İslam devletine karşı çıksa da e, bunlara biz hüküm olarak Müslüman diyebiliyor muyuz? Müslüman diyoruz. E niye onlar e, baki oldukları zaman eğer tevbe etmezlerse, onlarla savaşılırken öldürülürse e, namazları kılınmıyor. Bakilerin namazı kılınmaz. Yıkanılır, kefenlenir. Efendim yine Müslüman kabristana defnedilir. Yani böyle bir isyandan ümmeti e, şey yapmak için söyleyin, engellemek için. Dolayısıyla e, bu bakiler, mesela Kur'an'da e, Hucurat suresinde ve in taifetani minel müminine iqtetelu fe aslihu beynehuma bil adli fe aksidu.
Şimdi fe aslihu beynehuma ve in taifetani minel müminin. Müminlerden iki bölük. E şimdi burada e, iki bölükten birisi eşkıya grubu, birisi masumlar grubu. Halbuki ikisine de mümin diyor Kur'an'da. Eğer eşkıyalık kafir kılsaydı e, o zaman minel müminin demezdi. Ve in taifetani minel müminin demezdi. Eğer müminlerden iki taife birbiriyle savaşırlarsa fe asluhu beynehuma. Evvela onların arasını ıslah edin. Mesela Suriye'de bir isyan oldu dokuz sene önce. Aslında meşru bir savunma, gayrimeşru bir devlete karşı. Ama devlet zalim. Şimdi böyle olunca bunların arasının ıslah edilmesi lazımdı. Kim ıslah edecekti? Müslüman ümmet ıslah edecek. Çünkü İslam'da tek devlet var, halifelik. O ne yapacaktı? Orası onun bir eyaletiydi. Efendim kim haklı, kim haksız ayırt edecek. Yani baki hükmünü veren de devlet olacak. Masum hükmünü veren de devlet olacak. O zaman diyelim orada bir zalim idare var. Zalim idareye karşı çıktıysa zaten ona baki demez. Bu sefer zalimleri bertaraf etmeye çalışır İslam devleti. Ama şimdi öyle olmadı. Suriye işgal edildi. Bu sefer dediler ki Ruslara, Amerikalılara, Batılılara gelin bizim aramızı ıslah edin. Yani kurtlara e, efendim çobanlık yaptırıyorlar. Gelin e, bizi idare edin. E, kurdu sen sürünün başına çoban yaparsan birkaç günde onu kırar geçirir. Hep o halimiz bu işte. Yani bugün Müslüman ülke araya girmesi gerekirken kafir ülkeler araya girdi. İyice girdaba e, artık soktu işi. İslah da mümkün değil. Zaten hep tahrip ettiler. Bitirdiler yani. Koskoca bir ülke, sahabe yurdu, şüheda yurdu, ulema yurdu geçti gitti böyle. Zalimlerin, beyinsizlerin yüzünden. Evet. Fe in bagat ihtahuma, o iki gruptan birisi haksızlık yaparsa alel uhra, diğer gruba, fekatilülleti tebği, siz azgınlık yapan kimselere karşı savaşın, hatta tefiye ila emrillah, ta ki onlar Allah'ın emrine dönünceye kadar. Hucurat dokuz. Yani zulümden vazgeçip hakka, adalete dönünceye kadar. Şimdi esasında e, asıl olan devlete karşı çıkmamaktır. İslam devletine karşı çıkmamaktır. Bazı hataları olsa da Avf bin Malik el-Eşca'i'den merfu olarak nakledilen bir hadis-i şerifte Avf bin Malik diyor ki, biz bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle dedik. Kulna ya Resulallah. Efela nunabizuhum inde zalik. Eğer idareciler zalimleşirse biz o zaman onlara verdiğimiz sözden vazgeçelim mi? Ahdimizi bozalım mı onlara karşı? Beyat ahdi. Beyat var ya beyat. Vazgeçelim mi ya Resulallah dedik. Kâle la, hayır dedi Peygamberimiz. Ma akamu fikumus salah. İdarecileriniz içinizde namaz kıldıkları sürece onlara karşı gelmeyin. İlla men vulliye aleyhi valin, ancak bir kimsenin üzerine bir vali tayin edilir de faraahu ye'ti şey'en min masiyetillah, Allah'ın Allah'a karşı gelinen şeylerden bazı şeyleri yapar olduğunu görürse bir kimse valinin, fel yekrah ma ye'ti min masiyetillah. Onun işlediği Allah'a karşı isyanları çirkin görsün. Ama ve la yenzi'anne yeden min taati. Ona itaat elini çekmesin. İtaat etsin ona yine. Çünkü yaptığı doğru ama kendisine hatalar var. Şeriatı değiştirmediği sürece, şeriata muhalif olmadığı sürece onun emirlerine itaat edin. Şeriata muhalif olmadığı sürece. Buhari ve Müslim'de Ubade bin, bu tabi Müslim'den almış bunu, cilt iki, sayfa yüz yirmi dokuz olması lazım. Hadis numarası değil herhalde o sayfa numarası. Buhari ve Müslim'de yine Ubade bin Samit'ten nakledilen bir hadis-i şerifte Ubade bin Samit anlatıyor. Baya'na Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle biz biatlaştık. Biat. Yani ona yardım edeceğimiz, ona hizmet edeceğimiz, dini yaşayacağımız konusunda söz verdik. Ales sem'a ve ta'a. Sözünü işitip dinleyip itaat üzerine. Çünkü Allah-u Teala ne buyuruyor? Adî'ullah ve ati'ur Rasul ve ulil emri minkum. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden olan ulul emre. Ulul emir sizden olacak, Müslüman olacak. Fasık olabilir. Fasık olabilir, büyük günah işleyebilir. Kafir olmaması şartıyla sizden olan ulul emir. Ama ulul emrin de hükmettiği şeylerin şeriata uygun olması lazım. Şeriata uygun olmazsa kendisi Müslüman da olsa ona itaat edilmez. Mesela hiçbir Müslüman ülül emir içkiyi serbest edemez. Canım ülül emir serbest etti. Bunu alalım, satalım, yapalım, taşıyalım. Faiz. E bunu ülül emir serbest etti. Bu artık haramlıktan çıktı diyemeyiz. Burada itaat edilmez. Kumarda, haramda, artık hangisi ise. Ancak kendi fasık olabilir. Kendi İslam'ı yaşayamıyor, yaşamıyor olabilir. Müslüman ama İslam'ı yaşamıyor. Ona itaat edilir. Ama nerede itaat var? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh halife tayin edildiğinde e, ne dedi? Hutbe okudu. Uzun bir hutbesi var. İnnemâ vullitu aleykum ve lestu bi hayrin minkum. Ben sizin üzerinize tayin edildim ama sizden daha hayırlı değilim.
Ati'uni ma ata'atullah. Ben Allah'a itaat ettiğim sürece siz de bana itaat edeceksiniz. Ama ben Allah'a itaat etmezsem sizin bana itaatiniz gerekmez. Ya da Peygamberimiz hadis-i şerifinde inneme taatu fil maruf. Taat ancak itaat meşru olan şeylerdedir. Ya da la taate li mahlukun fi masiyetil halik. Allah'a karşı gelinen yerde kula itaat yoktur. Kim olursa olsun. Allah Celle Celaluhu mesela anne babaya iyilik yapmayı emrediyor ama her halükarda ona iyilik edecek. Ama diyor ki Cenab-ı Hak iki yerde geçiyor. Ve incahedâke litüşrike bi mâ leyse leke bihi ilmen. Başka bir ayette ve incahedâke alâ en tüşrike bi mâ leyse leke bihi ilm felâ tudi'humâ. Hakkında bilgi sahibi olmadığın bir konu hakkında onu bana ortak koşman üzerinde seni zorlarlarsa anne baban da olsa onlara itaat etme. Sen meşru şeylerde onlara itaat edeceksin. Ama baban sana dedi ki git bana şuradan bir rakı al getir. İtaat etmeyeceksin. Git filanın malını çal. İtaat etmeyeceksin. Git filanı öldür. İtaat etmeyeceksin. Meşru şeylerde itaat var. Kadın kocasına itaat edecek meşru şeyde. Ama kocası hanımına diyor ki senin örtünmeni istemiyorum. Açınacaksın diyor. Açılman lazım diyor. İtaat etmez. Kocası hanımına diyor ki sen namaz kılmanı istemiyorum diyor. Ya da örtünmeni istemiyorum diyor. İtaat etmez. Ya da efendim evine işte yabancı erkekleri getirmiş bunlara hizmet edeceksin diyor. İtaat etmez kadın orada. Haramlarda itaat yok. Meşru. Şimdi burada bu itaatı millet yanlış anlıyor. Ülül emre itaat, ülül emre itaat. Hangi ülül emre itaat? E Müslüman ülül emre. Müslüman olmaları da yetmiyor. Emrettikleri şeyin meşru olması lazım. Zinayı emretti. Canım ülül emir zinaya vesika verdi. O zaman zina serbest yapılabilir. Hayır. Allah'ın haramını hiç helale çeviremezler. Meşru şeylerde ancak itaat farzdır. Onun için burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini dinleyip ya da ülül emrin sözlerini dinleyip itaat etmek üzerine biat ettik. Bir, fî menşatına ve mekrahina. Böyle hoşlandığımız zamanda, hoşlanmadığımız zamanda, neşeli olduğumuz zamanda, olmadığımız zamanda ve usrina ve yusrina, zor durumlarda da kolaylık durumunda da ve eseratin aleyna, hatta bazı hallerde onlar başkalarını bizim üzerimize tercih etseler bile efendim onlara itaat etme konusunda e, söz verdik. Daha ve ella nunazi'al emra ehlehu, ülül emirle tartışmamaya söz verdik. Ülül emre, emirle tartışmamak lazım.
Ee, İlla en terav küfran bevahan indekum minallahi fihi burhan. Ancak siz onlardan açık bir inkar görürseniz, açık bir inkar, açık bir inkar ya da açık bir haramı helale çevirme hali görürseniz bu Allah tarafından size bir bürhandır. O zaman itaat etmeyebilirsiniz. İtaat etmemek de karşısına çıkmak demek değil bazen. Sabredecek. Bak Suriye'de Müslümanlar sabretselerdi bu hal olmazdı. Birileri onları böyle efendim teşvik ettiler. Alimlerin de sözlerini dinlemediler. Ondan sonra çıktı bir avuç Müslüman. Perişan oldular bak. Orada yani en azından sabretselerdi ileride Cenab-ı Hak başka bir çıkış yolu lütfederdi. Çıkış yolu çünkü güçleri onun gücüne münasip değil. E bir de şimdi dünya öyle bir dünya ki adam bir yerde sıkıştığı zaman gayrimüslimlerden destek alıyor. Kendi memleketini kafirlerle tahrip ettiriyor. Böyle beyinsizler var. O zaman işte ne oldu? Bak Müslümanlar girdaba düştü. Demek ki nerede itaat lazımmış? Meşru şeylerde itaat lazım. Bunu doğru anlamak lazım. Ha meşru şeyler yapmıyor. En azından itaat etme canım, en azından ya ne yaparsa yapsın doğrudur deme. Ne yaparsa yapsın doğru olur mu? Ne yaparsa yapsın doğru. Ne yaparsa yapsın doğru dediğin zaman onun yaptıklarından senin de payın var. Hayır yaparsa payın var, şer yaparsa payın var. He? Hadis-i şerif var. Men gâbe an masiyetin faradiyeha fekeennema hadara fiha. Bir kimse masiyetler işlendiği yerden uzak da olsa ona onay verir ise orada sanki içinde bulunmuş gibidir. Onay veriyorsun sen, onay. Onay veriyorsun işin yapılmasına. Onay verdiğin zaman ne oluyor? Onun yaptığı kötülüklerde senin payın var, iyiliklerde de payın var. İyilik yaparsa ecir var sana, kötülük yaparsa onun kazandığı vebalın aynısı senin de. Evet, şimdi bu kadar bir açıklamadan sonra geliyoruz metne. İzâ haraca kavmun müslimûn. Müslüman bir topluluk çıktığı zaman an taatil imam. Buradaki imam devlet başkanı. Devlet başkanı itaattan. İslam devlet başkanı. Ve tegallebu, galip geldikleri zaman o isyan eden topluluk ala beledin, bir memlekete. Yani bunlar e, silahlı çete Müslüman e, devlet başkanına karşı geldiler ve bir memleketi de işgal ettiler. Öyle değil mi? Ne yaptılar? İşgalde yaptılar. Peki o zaman ne olur? O zaman ve tegallebu ala beled.
Bir memlekete de galip gelirlerse da'ahum, devlet başkanı önce onları çağırır. İlel avdi, tekrar itaata dönmeye. İlel avdi. Neye dönmeye? Tekrar e, itaata dönmeye, imama itaat etmeye ne yapar? Davet eder. Ama bu davet Hanefi mezhebine göre vacip değil. Eğer gerçek e, İslam devleti onlara karşı davet etmeden savaşırsa onlara bir vebal yok. Ama sünnet olan davet etmesi. Öyle değil mi? Şeyde de öyle değil miydi? Efendim e, mürtetlerde. Mürtetlerde de adam dinden dönmüş. E, Hanefi mezhebine göre illa ona tekrar dini e, tebliğ etmek mecburiyeti yoktur. Ederse güzel olur. Terk ederse zaten terkün nedb diyordu orada. Yani mendup olan terk etmiş olur. Burada da öyle. İsterse hiç onları çağırmadan İslam devleti askeriyle, gücüyle gider onları mağlup etmeye çalışır. Ya onlar o halde tevbe ederler ya da efendim onların sonunu getirinceye kadar onlarla mücadele eder. Daha nereye davet eder? Ve keşfi şüphetihim. Onların şüphelerini gidermeye. Şüpheleri ne? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Neleri yapmadık? Neleri yaptık? Onların şüpheleri neyse onları gidermeye çalışır. Ve bede'ehum bil gital. Devlet başkanı onlarla savaşa başlar. Yani e, bagilerle, o çetelerle. Lev tahayyezu bil gital, yani onlar daha bunlarla savaşa başlamadan bu onlarla savaşa başlar İslam devleti. Lev tahayyezu. Eğer kendilerini bir mekan edinmişlerse, bir yere efendim karar kılmışlar, askeri var, silahı var, mekanı var, e, böyle kaptı kaçtı değil. Toplanmışlarsa buradaki tahayyezu ittehazu hayyizen ey mekanen demiş. Bir mekan edinmişlerse kendilerine. E daha ne oldukları halde müştemi'in. Bu mekanda da toplanmış oldukları halde. Alâ mâ nekalehul imâmü hâherzâde anesâbinâ. Vakîle. Demek ki o zaman imam isterse devlet başkanı onlara karşı, onlar başlamadan onlara karşı savaşı başlatır. Vakile denildi ki, bu gaili de Kuduri Hazretleriymiş. Ne diyor e, kıyılda? La, hayır, onlara savaş başlatmaz. Malem yebde'u. Eşkıya grubu, bagiler grubu başlatmadıkça. Tamam mı? Onlar başlatmadıkça imam başlatmaz. Fe inkâne lehum fi'etun. Eğer o bagilerin, o eşkıya grubunun bir grubu cemaati varsa, fi'e, onların böyle onlara katılan, onları güçlendiren bir cemaatleri varsa, e, Efendim üchize ala cerihihim. Şimdi mesela ne demek? Diyelim ki savaşta onlarla bazıları yaralandı, geride işte yaralılar var. Tekrar iyileştiği zaman onlara katılacaklarından korkuyorsa devlet, o zaman o eşkıyanın üchize ala cerihihim, yaralılarına süratle acilen ölüm öldürmeyi uygularlar. Üchize. Yani e, hadis-i şerifte ev mevten müçhize diyor, ansızın ölüm. Yani o yaralılarını da öldürür. Çünkü bunlar iyileştiği zaman tekrar onlara katılabilir. E, ihtimali olanları onlara katılabilecek bir grubun olduğundan korkuyorsa devlet, İslam devleti, o zaman onların yaralılarını da öldürür. İyileşmelerine imkan vermez. İslam devleti bunu yapıyor. İslam devleti. İslam devleti. Peki. Ve ütbi'a mev, mevalihim. Müvellihim olacak orası.
Müvelliyim hocam, evet.
Müvelli olacak. Ve ütbi'a ve üttübi'a da olabilir orası. Onların kaçanları da takip edilir. Müvelli. Mesela e, devlete karşı ne oldu? Karşı duramadılar, kaçmaya başladı. Onların kaçanları da takip edilir. Sırt dönüp kaçanlar da takip edilir bagilerden. Ve illa fela. Eğer onlardan, o yaralılardan tekrar iyileştiğinde onlara e, iltihak edecek, iştirak edecek, katılacak kimseler yok, yoksa o zaman o yaralılar öldürülmez. Fela, yani fela e, yüchezü lehum ala cerihihim demektir. Yani onların efendim e, yaralılar öldürülmez e, ve kaçanları da takip edilmez. Çünkü artık onlar bozulmuş, bozguna uğramışlar. Öyle değil mi?
Evet.
Ve la tusba zürriyetuhum. Onların çocukları esir edilmez. Bu eşkıyanın mesela bagilerin memlekette, Müslüman memlekette aileleri var, çocukları var. Onlar esir edilmez. E esir edilmeyince onlar köle cariye de yapılamaz. Ne yapılmıyormuş demek ki? Zürriyetleri esir edilmez. Ve la yuksemu maluhum. Müslüman ülkedeki malları taksim edilmez. Yani ganimet olarak ne yapılmaz? Taksim edilmez. Efendim e, bel yuhbesü, belki malları bir yerde tutulur. Hapsedilir demek yani tutulur bir yerde ne zamana kadar? Tevbe edinceye kadar. Belki tevbe ederlerse malları kendilerine verilir. Yani geldiler oradan, tevbe ettiler, teslim oldular. Daha artık biz devlete karşı çıkmayacağız dediler ya da öyle demeyecekler anlaşıldı. Mallar onlara verilir. Hatta yetubu demiş, tevbe edinceye kadar. Feyuraddu aleyhim, tevbe ederlerse ne yapılır? Malları onlara reddedilir. Yani reddedilir ne demek? Verilir, teslim edilir. Red kelimesi yuadu aleyhim demektir. Onlara iade edilir malları.
Ve câze isti'mâlu silahihim. İslam devletinin onlardan elde ettiği silahları kullanması caizdir. Onlardan silah aldı ya, yani onları mağlup edince silahlarına el koydu. Onların silahlarını kullanabilir. Ve haylihim, atlarını kullanabilir. İndel haceti, ihtiyaç duyduğu zaman. Ve in katele bağin mislehu. Bir eşkıya, yani İslam devletine karşı çıkan bagi, kendi gibi bir bagiyi öldürse, fezuhira aleyhim. Sonra da İslam devleti onlara galip gelseler, la yecibu şey'ün, hiçbir şey gerekmez. Ne demek? Ne diyet gerekir, ne de kısas gerekir. Ne diyet gerekir ama büyük günah değil mi? Büyük günah tabii ki, o başka mesele. Yani burada öldüren kimseye ne diyet ne de kısas ne yapılmazmış? Gerekmez. Evet. Peki. Ve in galebu ala Mısır'ın. Eşkıya grubu bir şehre galip gelseler. Fekatele ba'du ehlihi, o şehrin bir kısmı öldürse, ahara, diğerlerini, minhü, o şehirden, amden, kasten, kutile bihi, onlara sonra İslam devleti galip gelse, o öldüren kimseler de bu katilleri sebebiyle kısas edilirler. İzâ zuhira alel Mısır, o Mısır'a galip gelindiği zaman, şehre, Mısır burada e, Mısır ülkesi değil, şehir. O şehre galip gelindiğinde İslam ülkesi, orada birbirini öldüren kimseler, onlar da Müslüman da öldürenlere kısas uygulanır. Evet. Ve in katele adilün, adil bir kimse öldürürse, adil dediği bagi olmayan, kimi? Murisehul bagiye, İslam devletine karşı çıkan bagi e, murisini, muris miras bırakanını öldürürse, yerisuhu, ona varis olur. Halbuki la yerisül katil vardı değil mi? Yani e, bir insan babasını, miras sahibini kasten öldürürse mirasına sahip olamıyordu. Ama burada babası eşkıya grubunda, oğlu efendim itaat edenler grubunda, devlete itaat edenler grubunda babasını öldürürse onun e, malına varis olabilir mi? Olabilir. Velev bil aksi, aksine olsa, yani baki olan bir insan İslam devletinin yanında olan murisini öldürse kasten, la yerisühül baki, baki o adil olana varis olamaz. İlla ancak varis olur. İn iddia, dava ederse ennehu kâne alel hakkı.
Yani kendisinin hak üzere olduğunu dava ederse, e, hak üzere olduğunu dava ederse ve velev bil aksi dediği bu. Yani bagi, yani İslam devletinin içinde olan, İslam devletine itaat eden murisini, miras sahibini öldürürse la yerisühül bagi demiş. Ancak bu tarafeyne göre. Tarafeyn kimdi? Efendim?
İmam-ı Azam'la Muhammed.
Kim?
İmam-ı Azam'la Muhammed.
İmam Muhammed. Doğru.
Evet.
Şeyheyn İmam e, İmam-ı Azam, e, İmameyn, İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed.
Ebu Yusuf'la İmam-ı Azam.
İlla ancak in iddia ennehu kâne. Ancak o baki onu öldürmesinde olduğunu iddia ederse alel hakkı, hak üzere. Zaimen ennel bâgiye innemâ huve fî canibi murisihi feyerisehu ve inde. İşte demek ki haklı olduğunu iddia ederse, yani onun tarafında olduğunu zannederek, yani ben de yani onun gibi e, devletin yanındayım diye tekrar olduğunu zannederek e, e, şey yaparsa,
Hak iddia etse.
hak iddia ederse, haklı olarak öldürdüğünü iddia ederse efendim varis olabilir demiş. Ve inde bi Yusuf'e, İmam Ebu Yusuf'e göre la yerisuhu, adil olan bagi mutlakan mutlaka, yani ister hak üzere olduğu, ister batıl üzere olduğu hal üzere olsun efendim ona varis olamaz. İmam-ı Şafii Hazretleri de böyle diyor. Evet. Peki ve kürihe mekruh kılındı. Bey'us silah. Silah satmak mimmen alime ya da mimmen ulime, bilinenlere. Efendim ennehu min ehlil fitneti. Fitne ehlinden olduğu bilinenlere Müslümanların silah satması mekruhtur. Yukarıda geçti ama ehli harbe silah satılmaz. Silah yapılan demir, maden vesaire onlara da satılmaz. Veya onlara ticaret ehli o zamanki şartlarda kıymetli malları götürmezler. Çünkü güçleniyorlar. Tabi bugün, bugünkü dünya değişti tabi. Bugünkü dünya değişti. Adam bugün e, ihracat yapıyor, ithalat yapıyor. O gün demek ki bir Müslüman ülke eğer kafirlere silah satarsa onları güçlendirmiş olacak. Ya da silah mamulü olan, silah yapılan e, madenleri satarsa onları güçlendirmeyecek, güçlendirmemeye çalışacak. Burada ne diyor? Fitne ehli olduğu, bozguncu olduğu, bozguncu olacağı bilinen kimselere Müslümanların silah satması, çünkü Müslümanların aleyhinde kullanacak onu. Mekruh olur. Ama ve illem yu'lem, eğer böyle fitne ehli olduğu bilinmezse fela. İşte bu bagilere silah satmak bu aslında. Bagilere de. O zaman mekruh olmaz. Eğer onlar fitnede kullanmayacaklarsa, zarar Müslümanların zararına kullanmayacaklarsa o zaman mekruh olmaz. Evet. Burada kalıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.